Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey yapacağız bugün. Ee, dün söz vermiştim. En iyi yorum atana Royale Pass alacaktım. Şimdi hemen
Silahını al hadi çık sokağa, vur herkesi parçala tek başına. Bak hayatta kalman lazım, düşmana göz açtırma sakın ha karakolda.
öncelikle yorumları okuyorum. Yani şöyle okudum.
Bekliyorlar seni pusmuşlar, bir de nişancı sekiz iks almışlar.
Çoğunu okudum.
Yine alan daraldı, ölüm çok yakın.
Ee, dediğim gibi yani
Etrafa iyi bak, korkma lan sakın. Çorba parasını alman lazım, açsın hayatta kalman lazım. Düşmana yer yok, dost yanında, silahını tak böyle sık düşmanına.
Efe Royal Pass'ımı aldım, kim alırsa alsın demiş. Geçen gün atmıştık. Bol şans demiş.
Gelsin bakalım mal kabadayılar.
Bu kalite kanaldan mı, yayıncıdan mı yoksa oyuncudan mı dolayı çözemedim demiş Enver Paşa.
A K kırk yedi elimde dağılır. Kimse duramaz önümde. Duran olursa da biter ölümle.
Bu kardeşim de çok uğraşıyor.
Beni kim durduracak elimle?
Bütün çekilişlerinde uğraşıyor.
Buradan sana yem çıkmaz, hadi ikile.
Umarım ona da bir şeyleri kazandıracağım.
Irak'tan düştüm yine bu ıssız yollara.
Hamdi'nin yorumunu beğendim.
Yüz kişilik bir uçak attı bizi buraya.
Galiba şu an o birinci olacak gibi geliyor. Abi çok kral adamsın, koca yürekli bir insansın.
Elimde yoktan başka bir şey yoktu baksana.
Bunun da yeğenine ben Royale Pass kazandırmıştım.
Macera başlasın, silahlar sıksın düşmana.
Aslında Hamdi ilk bana inanmamış.
Irak'tan düştük yine bu ıssız yollara.
Vermez demiş kardeşine, yeğenine.
Yüz kişilik bir uçak attı bizi buraya.
Sonra ben verince biraz
Elimde yoktan başka bir şey yoktu baksana.
o da kanalıma abone olup ardından yorumlar atmaya başladı.
Macera başlasın, silahlar sıksın düşmana.
Destek olmaya başladı ve böyle bir yorum atmış.
Takmıyorum kimseyi bilin. Altımda Toros'ta bitmiyor kitim.
Bu ben beğendim.
Leşler çoğaldı dost zamanı yine eller havaya.
Hoşuma gitti.
Başlıyor ritim aga başlıyor.
Bazı insanlar tabii sürekli aynı insanlar da yorum atıyor.
Duruyorum kaçmıyorum, geleni patlatıyorum, yargı dağıtıyorum. Tabi biliyorsun taktiği gördün yeni.
Yani şansını katlıyor.
Sırtımda çantamla dağlar benim.
Mantıklı.
Yaşamak için öldür hadi.
Böyle videolara devam yazmış.
Arkanı koru ama çetin iş değil. Bekliyorlar seni pusmuşlar.
Bazılarının isimleri var, bazıları normal.
Bir de nişancı sekiz iks almışlar. Yine alan daraldı, ölüm çok yakın.
Melike kesinlikle sen haklısın abi demiş.
Etrafa iyi bak, korkma lan sakın.
Hani ben videoda Efe'ye vermiştim o yüzden demiş. Oynayışı çok değişti. Abisi oynamış belli diyor Selin. Hamdi yazmış. Biliyorum belki şansım yok ama küçük bir umut hala içimde var. Belki bana alırsın demiş. Mucize Kara Kedi. Bu arkadaşı da bayağıdır görüyorum. Bayağıdır takipte. Sana da bir kıyam olacak. Söz. Çekilişe katılıyorum abi. Gönlü güzel, kalbi güzel abim. Allah yolunu açık etsin. bir milyon abone olmanı çok istiyorum. Bak bunu da bayağı bir likelamışım. Hatta şeyi de likelayayım. En son karar verelim. Ardından Onur abisini oynatmış. Canım abim, güzel abim, canım benim yazmış. Senin gibi P U B G oyuncusu görmedim. Abi her videoda çekiliş yapıyorsun. Sen adam gibi adamsın. Bak bunu da. Bu da Atem'in gözümden kaçmıştı. Güzel. Güzel bir yorum.
Allah'a şükür ben çocukları mutlu edince ben de mutlu oluyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kardeşler. Kalabalık olsun bizi de al abi falan. Ee, bana da Royale Pass alır mısın abicim Kerem? Alırız kardeşim yeter ki. Abi seviliyorsun, çok seviliyorsun. Kral adamsın. Kanalın başının devamını dilerim. Allah yolunu açık etsin. Yani bu eline sağlık Onur yazmış ama bu Hamdi abisi Onur yukarıda vardı. İşte böyle bu kanal uçacak yazan var. İyi ki tanıdık seni yazan var. Şiptar kardeşim burada abi, beni de al. Şiptar kardeşimsin. Ben de Şiptar'ım ama kıyak geçemiyorum, kusura bakma. Abi kesinlikle izlediğim kadarıyla fark etmiş yazmış. Royale Pass Bilge Bilge kardeşim de bayağı istekli. Onu da P U B G tarihinin en iyi oyuncusu. Bunu da beğendim ama şu an için en iyisi değilim ama olacağım. Olacağım. Abi beni de turnuvaya alır mısın? Sonraki ya beni de sonraki turnuvaya alır mısın demiş. Ben de çok R P istiyorum. Alacağım. Buna da cevapladık. Alırım, ekle beni kardeşim. I D'ni yazar mısın demiş. Yazalım. Videodayken hemen yazalım. I D'miz bu. Belki Royale Pass alırsınız bana da. Kopyalama olayında niye bir sorun var ya? beş yüz on iki yüz kırk dokuz <clears throat> yirmi sekiz yetmiş dört. Şimdi yani dediğim gibi gerçekten Hamdi yorumu bence çok iyi. Onu çok beğendim. Hani ardından Bilge Kağan idare eder. Bir de bir tane daha vardı. <clears throat> Bu Z Y G. Üçünden biri. Şimdi Hamdi'ye yazalım bence. Hamdi, Hamdi'ye veriyorum. Ben şu an içime Hamdi geldi yani. Hamdi'nin kazanmasını istiyorum. Beni Instagram'dan takip etmişti Hamdi. Hamdi. Evet, Uğurlu Hamdi diyor. Takip ediyor. Kardeşim. Sakarya'da oturuyorlarmış.
Bana yazmış zaten kardeşim önceden. Hemen oyuna gir, yorumlardan sen kazandın yazdım. Hemen bakalım kardeşime. Fıtı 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 diye buraları geçip P U B G'ye gelelim. Belki de oyundadır. Evet, oyundaymış Hamdi. Ona güzel bir sürpriz yapalım. Çok istiyordu. Çok istiyordu. Hamdi.
Efendim abi.
Çok istiyordun. İsteğini gerçekleştirmeye geldim. Hiç önceden Royal Pass'ın olmuş muydu kardeşim?
İnşallah abi. Hiç olmadı abi.
Hiç olmadı. İşte böyle olunca benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani
U C de yüklemedim. yüz yirmi U C yükledim. O da işte kazan yaptım. Flash'ta on lira verdi. Onu yükledim.
tamam. Yani ben e, gerçekten şimdi şöyle bir şey. Hem buradan yazmıştın hem Instagram'dan hem de YouTube'da yorum atmıştın. YouTube'daki yorumlara bakıyorum şimdi. E, bazı tabii arkadaşlar inanmıyor yapacağıma. O yüzden de fazla etkileşim alamıyoruz ama böyle yaptıkça da insanlar inanacağını göreceğim. Hayır yani insanlar zannediyor ki yapmayacağım.
İnşallah abi.
Sen bana inanmamıştın ilk. Onur, Onur söylemişti.
Bana dedi. Ben çocuk sandım. Yani birisi olduğunu bilmiyordum böyle.
He, anladım.
Bunları kandırıyor herhalde dedim.
Evet, var öyle şeyler. Doğru. Benim benim kardeşimi de kandırmışlardı.
Yok tamam falan. Bir kere kandırdılar çünkü beni.
Aynen kardeşim.
Kandırmışlardı bir kere.
Şimdi hemen perdeci. Aynen öyle. Ee, zaten dediğim gibi tam attığımız yerler kesildi arkadaşlar. Niye yani orada bir yayın sıkıntısı yaşadık. Ama sıkıntı yok. Biz Hamdi'yi mutlu ettik. İnşallah öyle düşünüyoruz. Royal Pass'ını açtık. Güle güle kullan kardeşim.
Beni. Sağ ol abi, eyvallah. Çok
Güle güle kullanın. Mutlu olun inşallah. Arkadaşlarınıza bizi önerin.
tamamdır abi, hepsini söylerim sana.
Tamam kardeşim. Allah'a emanet olun. Hadi kolay gelsin. İyi oyunlar.
Sen de abi.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, aktarımı sağladık. Orada bir yayında kesinti oldu. Benim hatamdan dolayı. Ama zaten öncesinde bakarsanız Hamdi'nin Royale Pass olmadığını görürsünüz. Royale Pass'ını açtık. Tek bir yorumla kazandı kardeşim. En iyi yorum yapan dedim. Katılım o kadar yüksek değildi. O yüzden Hamdi'nin şansı biraz daha yüksekti. Güzel bir yorum atmıştı. Zaten gördünüz. Sizden tek istediğim kanalıma destek olmanız. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Bir karşılık beklemiyorum. Ee, hepsini içten yapıyorum. Mutlu etmek için yapıyorum. Umarım böyle videoların devamını istiyorsanız, tekrarlanmasını ve siz kazanmak istiyorsanız kanala abone olup, yorum atıp, like atmayı unutmayın kardeşlerim. Hepinize iyi günler.